Merhabalar arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Yani e, kısaca birinci bölümdeyiz. Belki e, yani bilirsiniz normal bir şekilde Minecraft oynayacağız. Yani dünyamızı oluşturacağız, hayatta falan kalacağız. Yani zaten Minecraft'ta bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. E, o zaman dünyamızı açalım. Yani belki ikinci bölüme gelir mi bilmiyorum. Yani pek bilmiyorum. Her zaman normalde diyoruz. Şey de yapalım. Koordinatlarımız açık olsun. Koordinatları olmazsa olmaz öyle. Ve o zaman oluştur diyorum. Hadi. İnşallah güzel bir yerde doğacağız yani. Çok güzel. Düşünsene, doğuyorum böyle tam önümde bir köy var. Vay be. Öyle bir şey olmasa zor tabi. Bir de varmış. Ne e, şimdi ilk önce bunları boş ver de. İlk önce ne yapacağız? Bak ne yapacağız? İlk önce nereden başlayacağız? İlk önce ağaçlarımızı keseriz. Tamam mı? Sonra gidelim. Koyun bulmaya çalışalım. Yatağımızı yapalım. Sonra gidelim hemen tasımızı kazalım. Ondan sonra gidelim et filan keselim. Akşam olur zaten, uyuyoruz. Biraz bir etlerimizi yaparız. Sonra da köy ararız. Tam da ağacın önünde doğdum. Bir bakıyorum full beyaz ağaç. O zaman kazıyorum. Bir köy var gibi hissiyatı var ya. Şöyle bir bakalım şuradan yukarıdan. Tamam, şöyle geldik hemen. on iki tane odunumuzu yapalım. Biz şöyle bir tane de şey yapıyoruz. Bir tane şundan dört tane, bir tane balta, bir tane kazma. Şimdi gelelim. Nerede besliyor? İleride odun gibi böyle bir şey görmüş gibi oldum ama. Bak genellikle taşların orada demir olabiliyor. Düşünsene, baslar baslamaz demiri buluyoruz. Koyun lazım olacak bize. Gel canısı. Oğlum niye bu bu kadar çok hasar vuruyor? Normalde iki tane de ölmemesi lazımdı. Bir bakıyorum demir var mı? Zaten demir olsa da sonra... Aa, tas da var. Olsa ne alaka? Olsun. Hemen şuradan tas mezara geçelim. İyi bastık ya. Bir saniye şöyle tas olan.
Lan versene su. Şöyle. Belki demir vardır, bilemiyorum. Tamam, güzel. Şöyle hemen tas şeyimize de geçelim. Şu koyunu da iki tane güzelim şekilde koyunumuz da var. Mükemmel. Şey yok mu? Odun bitmiş. Hemen şunu bir alalım. Dur bunu. Gelin güzel koyunlar. Şimdi biraz odun kesip ondan sonra yani odur budur şey yapak. Biraz odun alalım. Bence şu an güzel başladık ya. Böyle devam. Hadi böyle devam. Evet arkadaşlar, devam. Şöyle bir bakalım. Aksama biraz da var yani. İyi. Hemen şöyle gelelim. Bir saniye. Şöyle tahtalarımızı yapalım. Yatağımızı da yapalım mükemmel bir şekilde. Bence çok iyi başladık. Hızlı başladığımızı düşünüyorum ben bayağı bir. Böyle devam arkadaşlar. Şu an gerçekten çok iyiyiz. Bayağı bir iyiyiz. Şöyle şey de yapalım. Şöyle senle deyiz. Şunlar dursun, ne olur ne olmaz. Atarız sonra. Sen bir git. Odun dursun, bir ara düşeriz sonra çıkmak için. Şimdi fırın falan yapacağız. Acıkmış mıyız? Yok. İyi sağ ol acıkmamız. Şöyle bir bakalım. Aa, kurt. Eyvallah, benim için kesme zaten etleri. Şöyle burada demir olma olasılığı bana göre çok. Şöyle biraz keselim. Ne kesmesi ya, kıralım kıralım. Bence güzel başladık. Mükemmel ya, şu an çok iyiyiz. Buradan da kesin demir falan da buluruz. Şuraya normal bir şekilde e, küçük bir ev mi yapsak diyorum, yoksa köy de bulabiliriz. E, bence suda araştıralım ama ilk önce biraz şey yapalım. Bir fırınımızı yapalım. Bir de hatırladığıma göre su e, hatırlıyordum ama ya, görmüşsün bir yerde kömür vardı. Sen dur burada. Aha, burada da varmış. Dikkatli olacağım ben yine de.
Oğlum bu kadar az hasar vurmuyordu sanki. Ha, şurada da kömür var. Onu da alalım. Aha. Şöyle. Tamam yeter arkadaşlar. Haydi şöyle gelelim. Yemeklerimizi pişirelim. Şöyle koyalım. Bir tane şöyle eti alıyorum. Aksam olmadı. Şöyle bir turlayacağım demir olabilir diye. Dedim abi burada demir olma olasılığı yüksek bana göre. Şöyle gitmeyeyim. Şimdi her yere gidebiliriz yani. Alta doğru bir delik, e, bir maden olabilir. Direkt alta doğru giden bir maden olabilir. Çok düşük yani. Düşüp dönmek istemiyorum. Aha. Oğlum demir mi kaynıyor buraya? Çok güzel bas gidiyoruz yani şu an. Hem iyi başladık hem de iyi gidiyor gittiğimizi düşünüyorum. Burada daha fazla vardır kesin de. Bence çok hızlı demir e, çağına geçtik. Gayet iyi bu da. Görmediğim demir var mıdır? Şöyle bakalım. Tam bir kömür var. Şöyle gelerek. Heh. Ya bence bu bölüm direkt güzel çağa geçtik. Ee, bu bölüm kötü bir e, kulübe yaparız. İkinci bölüm ise e, güzel bir ev yapmayı düşünebilirim. Bilmiyorum, yapabilirim de yapmayayım da. Bu bölüm biraz toparlamak kendimizi yani. Çünkü iyi başladığımıza göre iyi şeyler yapmayı umuyorum. Aga bence şey gelmeli ya. Bakıra, bakırdan farklı şeyler de yapılmalı. Çünkü bakırdan hiçbir şey yapılmıyor gibi. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle alalım şunları da. Çok iyi ya. Şöyle koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle devam. Şunu koyalım. Mükemmel. Ee, biraz et kasacağım şöyle. Akşam oluyor. Biraz ses yüksek arkadaşlar. Hemen kısalım.
Tamam, şöyle geçelim. Bence güzel gidiyoruz şu an ve inşallah güzel gideceğiz. Şöyle hız e, ne oluyor lan?
Yeniden Doğma Noktası Irelandy. Sadece cesaleri ve gök gürültülü fırtınalarda.
Lan. Ha, kapattım. Arkadaşlar e, bir yerden açtım böyle ses şeyini de bunu nereden kapatacağım unuttum. E, kapatacağım birazdan. Bir yer vardı. Hızlı uyumaya çalışıyorum çünkü sabah canavarlar olmasın diye. Zaten ölüyor ama bazıları ölüyor. Creeper'lı ya Creeper'lı Creep ya ay alfabeme tüküreyim. E işte bazı şeyler olabiliyor. <clears throat> Bu arada sesim niye böyle kötü geliyor diyorsanız benim sesim mikrofonda çok kötü geliyor yani genel. O zaman e, ben biraz şöyle katılayım, ondan sonra devam. Evet arkadaşlar, e, şöyle gelelim, bizi koyalım. Şöyle etlerimizi koyalım. E, o sırada şey yap, yapalım bence. Gidelim biraz demir falan var mı diye bakalım diye düşünüyorum ben. Şöyle koy. Şöyle biraz daha gece olmasına var gibi. Bence burada bayağı bir demir vardır. Düşüncem var ama olmayabilir de. Çünkü genellikle böyle dağ veya taşlık alanlarda demir olabiliyor yani. Şöyle alanlar gibi mesela dümdüz böyle taşlık alanlarda da belki olabiliyor. Şöyle bakıyorum ama yok gibi. Bazen olabiliyor. Deve mi o? Aa, yok deve değil o. Oyunda zaten deve görmek zor gibi bir şey yani. Şöyle üste çıkalım bakın. Bence bu çok ileri gitmiyordur diye düşünüyorum. Kömür var mıdır? Şöyle bakayım. Şöyle arkamızı unutmuyor. Zaten çok bir kaybı olmaz ama. Sadece biraz et var o kadar. Şöyle bakıyorum. Şey bir tane bu alana özel bir köy vardı. Her zaten bir yer şey olarak köy olur ya. Bence vardır burada yani düzlük alan. Bence biz dolaşalım. Oradan etlerimizi alalım. Dolas. Böyle köy arayalım. En mantıklısı. O zaman ben de gideyim oraya. Doğru. Ondan sonra köy olur.
Şöyle geldik. Şunları alalım aga. Şunları alsak daha iyi olabilir. Güzel bir köy oldu. Zaten şimdi akşam oluyor. Evet, şöyle bir gece de bitirdik. Belki köy buluruz. Bulursak güzel gelişmiş oluruz. Ee, evi de yakınına bir yerde yap yapabiliriz mesela. Oy, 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 oy. Vallahi gidiyorduk az kalsın az önce. Dikkatli olmalıyız. <clears throat> Köy bulursak böyle şey varsa tarım filan da mesela e, ve şey işte dikmişlerse oradan alırız, hem şey de mesela ay, işte pancar filan havuç e, mesela patates varsa bulursak biz de tarım yapabiliriz, böyle dikeriz filan. Oğlum benim alfabe gitmiş ya. Hangi tarafa gidelim? Bu taraf mı? Bu taraf. Şurada da beş. Yeşillik alanda da, da yani. Ben burayı mı seçsem? Bence şöyle gidelim. Şöyle hala aramaya devam ediyoruz. Acaba şuraya gitsek mi? Bilemedim. Tapınak olabilir. Bilemiyorum. Şöyle devam edelim. Hala bulmaya devam ediyoruz ama hala yok. Şöyle bir... Yani arkadaşlar kesiyorum bazı yerleri çünkü sıkılırsınız diye. Yani çünkü normal yürüyoruz bazı yer. Şöyle yemek yiyek. Bak ileride demir olabilir belki. Oğlum suda bak. Beyler karpuz falan var. Güzel, güzel. Mükemmel ya. Buradan gitmeyeceğim. Şuradan gideceğim yani çünkü zaten burada genellikle köy bulunmuyor. Bulamam diye düşünüyorum yani. Çünkü genellikle şey de olmaz yani bana göre. Böyle çok ağaçların olduğu yerde olmaz diye düşünüyorum. Çünkü ağaçlardan nereye sığacak köy? Güzel bulduk ama biraz az verdi. Olsun şükür. Şöyle sen gel şurada dur. Şöyle giderken şöyle bakacağım, çok şeydeyiz. İnşallah köy buluruz. Hala gidiyoruz ama bari bir yere geldik ya. Şöyle gideceğim, ilerisi veya sağ sol gibi bir yer yoksa şey yaparız. Su karşıya geçeriz.
Bir bulamayacağız mı be ya? Hadi be, bir köy var bak. Bir hissiyat var. Köy veriyor bak şurada. Bir köy geliyor. Kesin geliyor değil mi? Düşünsene bir de geliyormuş be. üç, iki, bir, sıfır. Gelmedi olsun. Biraz da biraz durdur. Aa, durdurmayacağım arkadaşlar videoyu. Biraz şöyle gezelim. Köyü bulamadık hala ama neyse. Son karpuz marpuz önemli sanıyorum ya. Biraz keseceğim bunu. Hala devam ediyoruz. Ya bir köy vermeyeceğim mi bir oyun ya? Bence bir geliyor köy gibi hissiyatı var ya. Var değil mi? Geliyor değil mi? İnşallah gelir ya. Arkadaşlar zaten video köy aramaklıyız. Ben köy falan bulduğumda devam ettiririm. O zaman. Ee, devam ediyoruz. Ağaç üst üstte mi yoksa büyük? Oha. Oğlum niye burası böyle bu kadar çok bambu muydu neydi var ya? Burada ne var bakalım. Hala bayağı bir oldu ya. Hala köy bulamadık ama galiba köysüz bitecek bu video. Olsun. Ama daha bitirmeyeceğim. Biraz daha ararım. Bulursak bulduk, bulmadıysak yapacak bir şey yok. Ama ikinci bölümde çeker miyim bilmiyorum ama çekersem bulmayı düşünüyorum. Baga gir.
Yatak çok uzakta.
Ya bunu okuyor her şeyi ya. Söyle devam ol. Söyle. Beyler hala devam ediyoruz ama olmayacak gibi ya. Bence köy bulamayacağız. Böyle yani bulamayacağız galiba arkadaşlar. Bak burası da gayet dümdüz alan. İleri doğru gidiyor arkadaşlar. Ve şöyle bir küçükten ileri bakacağım. Yoksa köy mü ileri yapabiliriz.
Hatta direkt buraya ev yaparız. Tabii bir dahaki bölümü çekersem. Belki yani yapabileceğimizi düşün. Şöyle baktığımda köy falan yok gibi. Böyle ev falan yaparız güzel bir. Ondan sonra da ya maden yaparız ya da köy ararız. Yani tabii köy bulacaksam böyle güzel bir köy olmalı. Ama e, genellikle madencilik olan köylerden isterim. Çünkü onlardan demir falan çıkma olasılığı daha çok yüksek ve daha çok var. Şöyle e, o zaman artık videoyu bitirelim. Güzel geçti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp açarsanız yeni hemen videoları daha hızlı bir şekilde görüp izleyebilirsiniz. Like atarsanız çok mutluyum. Abone atarsanız da çok mutluyum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Bay bay.